Sibel ve Ekin'in hayatında aslında evet biraz radikal kararlar olacak. Boşanmaya karar veriyorlar çünkü. Boşanacaklar mı, boşanmayacaklar mı bir muamma ama aralarındaki büyük bir sürtüşme olacağı kesin yani. Tarafı hala devam edecek ama bir taraftan da galiba boşanma konusunda hani kararlı gibi dursa da aslında içinde fırtınalar kopacak.
Bundan sonra ne benim ne de çocuğunun yüzünü göremeyeceksin.
Ha bak o sıkardı.
Bakalım.
Diziye burada kısa bir es veriyor ve hazır konu annelikten açılmışken kendisini bir çocuğa hazır hissedip hissetmediğini soruyoruz.
Hissettiğim zamanlar oluyor ama galiba daha henüz zamanı değil ya. Kendi daha hala içimde büyümeyen 5 yaşında bir çocuk var. İlk başta onu biraz büyütmem lazım sanırım yani.
Fatma Toptaş'a teşekkür ediyor ve dizinin güzeller güzeli Öyküsü yani Özge Gürel'in yanına gidiyoruz. Sezon finalinde nikah masasını terk etmesi, alıp başını Roma'ya gitmesi izleyiciyi çok şaşırtmıştı.
Bir hikaye başladı. Yeni bir başlangıç oldu aslında Roma'da Öykü ve Ayaz için. O yüzden ben çok mutlu olacağına inanıyorum izleyenlerin.
Ayaz ve Öykü'nün yeni bir yola giren aşkları ve yeni başlangıçlar izleyicinin elbette çok hoşuna gitti. Ancak merak edilenlerin başında Öykü'nün neden bunalıma girip Roma'ya gittiği geliyor.
Öykü aslında tam bunalıma girmek değil de ilişki toz pembeyken birden gerçekler ortaya çıkmaya başladı. İşte stresli bir Ayaz'a hiç denk gelmemişti Öykü daha önce.
Özge Gürel kilit bir açıklama yapıyor. Belki de her şeyi özetleyen sözler bunlar.
Çünkü bir kadın için düğün, evlilik bunlar çok daha özel şeyler. Ve isteklerinin ya da yaşananların aslında kadın için tolere edilmesi lazım. Yani aman onun için özel bir an, özel bir an diye. Fakat Ayaz çok fazla reaksiyon verdi. Çatışmalı hikayeleri seviyorum. Yani seyirci çok onu seviyor mu bilmiyorum ama mutlu sonlar, durağan ilişkiler bana çok sıkıcı geliyor ve gerçek hayattan çok uzak geliyor.
Keşke hiç gelmeseydin buraya.
Keşke. Hatta keşke hiç evlenmeseydim seninle.
Öykü yeni sezonda aşkın yanında bir yükseliş hikayesiyle izleyici karşısında olacak. Güçlü, kendi ayakları üzerinde durabilen ve ne istediğini bilen biri olarak.
Öyküyü Ayaz'ın bu kadar sevmesine sebep olan şey, Öykü'nün bir kere kendi ayaklarında durmak için çabalaması. O mahalleden çıkmak için, ailesine bakmak için bu kadar çabalayabilecek gibi bir kız olması. Artık hiç ayrılmayacağız. Ya hadi kızım ya, adam kapıyı zorluyor.
Nilperi Şahinkaya yeni sezonda Ayaz ve Öykü'nün ilişkilerinin artık bir dengeye oturacağının müjdesini veriyor.
Daha çok onların çift olarak ilişkilerini izleyeceğiz.
Asıl büyük sürpriz Şeyma'da. O artık tamamen iyi bir karakter olarak şaşırtacak ve izleyiciyi ters köşeye yatıracak. Kısacası hırslarını, kıskançlıklarını ve bencilliklerini bir kenara bırakacak.
Ve Öykü'nün tarafındayım. Onun en yakın arkadaşı olarak göreceksiniz.
Son olarak Kiraz Mevsimi'nin Burcu ve Emre'siyle birlikteyiz. Yani Aras Aydın ve Nihal Işık Saçan.
Onlar imkansız bir aşkın peşinden koşan iki genç. Yeni sezonda onlar adına neler olacak acaba?
Zengin fakir ilişkisi var aslında hani temelde. Ona dayalı sorunlar ve o sorunların çözülmesiyle ona dair mutluluklar vesaire öyle ilerliyor.
Emre sanırız yeni bölümlerde biraz atağa kalkacak bu aşkla ilgili.
Burcu'nun tabii onu destekleyip desteklemeyeceği bazı zamanlar ve aralıklar olacak. Oradan çıkacak yani şeyler, çatışmalar.